Günaydın.
Günaydın.
İdil'cim, senin pasaportunun süresi dolmuş. Onu uzatmamız gerekiyor. Okuldan biraz erken çıkabilirsen halledebiliriz belki.
Neden? Bir yere mi gidiyoruz?
Ceren'le birlikte sen de yurt dışında okuyacaksın.
Ne?
Yavrum siz ana sınıfından beri aynı okuldasınız. Sizi birbirinizden ayırmak olmaz. Hem destek de olursunuz birbirinize.
Yengeciğim ben istemiyorum ama. Hem neden Ceren'in yanlışları yüzünden beni de cezalandırıyorsunuz?
Tatlım bu bir ceza değil ki. Sizin okumanız için en iyi imkanları sunuyoruz size. Ben okuldan alırım seni, tamam mı?
Kanka arada çıkalım oğlum öyle. Eski günleri özledim valla.
Ben şu hapishaneden bir kurtulayım. O zaman görürsün eski günler nasıl oluyormuş.
Neredesin ya? Her yerde seni aradım.
Beni mi? Ne oldu hayırdır? Yeni bir suikast mı düzenledin? Ya bu seferkinin konusunu çok merak ediyorum. Çünkü artık yaratıcı bir şeyler bekliyorum senden.
Keyif zevzekliği ya. Mesele ben değilim, Ceren.
Ne olmuş Ceren'e?
Amcamla yengem okuması için yurt dışına postalıyor.
Ne diyorsun kızım sen? Nereden çıktı şimdi bu?
Ceren Hanım Fırat'la dışarıda romantik anlar yaşarken amcamla yengem basmış.
Romantik anlar derken?
Basbayağı işte, neyse. Amcamla yengem çok sinirliler. Bir daha Fırat'la görüşmesin diye Ceren'in yurt dışına gönderiyorlar.
Bir dakika. Bu yine senin bir oyunun değil mi? Ama helal olsun, sağlam oynadın. Az kalsın yiyordum.
Oğlum senin kafan basmıyor mu? Ha? Ceren'i yurt dışına postalıyorlar diyorum. Alo.
Madem doğru söylüyorsun. O zaman şunu cevapla. Şu hayatta Ceren'in iyiliğini isteyecek son kişisin. Onun gitmesine niye sevinmiyorsun?
Onunla birlikte beni de postalayacak olmasalardı şu an zil takıp oynuyor olurdum.
Sen ciddisin.
Sonunda düştü. Şimdi git, amcamlarımı ikna edersin. Annenle mi konuşursun, ne yaparsan yap. Şu işi bitir. Yoksa Ceren yüzünden benim hayatım da alt üst olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.